Mezmur yazarı altmış ikinci mezmurda bizi derin düşünüp kişiliğinden ötürü Tanrı'ya güvenmeye teşvik ediyor. Rab bizim kayımız ve savunmamız, kurtuluşumuz ve yüceliğimizdir. Ona her zaman güvenmemiz gerekir. Çünkü o aynı zamanda bizim sığınağımızdır. Sığınak güvenli bir yerdir. on birinci ayetin bildirdiği gibi bizi kötü olanın oklarından koruyacak kadar güçlü bir Tanrı'dır. Bir hortumun gücüne tanık olup hortumdan kurtulanlar sığınak sözcüğünü daha iyi anlar. Geçenlerde oturduğumuz bölgede bir hortum oldu ve kilise yıkıntıları temizleme konusunda yardımcı oldu. Ev eşyaları, çöpler, molozlar ve birçok ağaç temizlendi. Hortumdan sonra birçok insan şok içindeydi ve hortumun gücünün fani insanın gücünden çok daha büyük olduğunu kabul ettiler. Tanrı da kendi gücünü gözlerimizin önüne birçok kez sermiştir. Tanrı, felaketler, hastalıklar ya da ölüm aracılığıyla içimizdeki ihtiyaca hitap ediyor olabilir. Bugün bize vereceği öğreti ve öğütler için hepimiz Rabbe yüreklerimizi açalım.